Bir bakıyorsunuz kaldırımlar işgal edilmiş, geçemiyorsunuz. Çocuk arabası, pazar arabası veya engelli araçları, bisikletleri geçemiyorsunuz. Kaldırımlar işgal edilmiş. İşte belediyeler bununla ilgili bir takım tedbir, önlemler almaya başladı. Karşıyaka Belediyesi zabıta ekipleri bir çalışma yaptı. Karşıyaka Çarşısı'nın girişinde Kilise Sokağı çevresinde bölgede denetimlerde bulundu. İkinci el ürün satışı yapan işletmelerin yoğunlukta olduğu sokaklarda yapılan kontroller sonucunda on bir iş yeri hakkında ceza işlem uygulandı. Aslında yüzlerce iş yeri aynı şekilde ama kurban olarak on bir iş yerini seçmişler zabıta ekibi, yazık yapmışlar. Ya hiç kesmeyeceksiniz, ihtar edeceksiniz. Bence birinci ihtarı yapacaksınız. Olmadı ikinci ve üçüncü de ceza yapacaksınız. Şimdi o insanları niye mağdur ediyorsunuz, öyle değil mi? Başkan Yıldız Ünsal kent içi disiplini sağlamak adına denetimlerimize kararlılıkla devam edeceğiz dedi. Yani Karşıyaka Belediyesi'nin sokaklardaki denetimleri, zabıta ekiplerinin denetimleri ne kadar başarılı olur onu bilemeyiz.
Toplum huzurunu ve kent düzenini korumak için yoğun çalışmalarını sürdüren Karşıyaka Belediyesi, ikinci el eşya mağazalarının yer aldığı Donanmacı Mahallesi bin yedi yüz yirmi sekiz, bin yedi yüz yirmi dokuz, bin yedi yüz otuz ve bin yedi yüz otuz beş sokaklarda denetim yaptı. Halk arasında Kilise Sokak olarak adlandırılan bölgedeki işletmeleri tek tek kapsamlı kontrollerden geçiren ekipler, özellikle yoğun şikayetlere neden olan kaldırım ve yol işgali konusunda uyarılarda bulundu. Çalışma kapsamında on bir iş yerine ceza kesilirken bu işletmelerin üç tanesine yasal prosedüre uyulmadığı gerekçesiyle kapatma işlemi uygulandı. İşgalin önüne geçmek ve vatandaşların sokakta kaldırımları rahat kullanmalarını sağlamak amacıyla gerekli işletmeler hakkında tebligat düzenlendi. Bölgedeki tüm iş yerleri kaldırım ve yolların işgal edilmemesi, ürün indirip bindirme işlerinin trafiğin az yoğun olduğu saatlerde yapılması gibi konularda uyarıldı. Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal, Karşıyaka'mızda kent içi disiplini bozan unsurlara karşı mücadelemizi sürdürüyoruz. Özellikle yaya trafiğinin yoğun olduğu bölgede işletmeler tarafından kaldırımların işgal edilmesine yönelik şikayetlerin artması üzerine zabıta ekiplerimiz denetim gerçekleştirdi diye konuştu.